Burada Montessori metodunda birkaç alanın geliştirilmesi hedeflenir. Bunlardan bir tanesi duysal alandır. Duysal alanla ilgili materyaller çocukların değişik şekilleri, kavramları, nesneleri öğrenmelerine yardımcı olur. Bunlar arasındaki farkları anlamalarına, bunları sınıflandırmalarına yardımcı olur ki bu hem matematik öğrenmede hem de genel soyut düşünme becerisinde son derece önemlidir. Bunun dışında pratik yaşam materyalleri vardır ki bu materyallerde çocukların günlük hayatta kullanabilecekleri, karşılaşabilecekleri malzemeleri kullanmalarını kolaylaştırır. İşte ne bileyim giysilerle ilgili işte düğmeler, kemer gibi şeylerin kullanımından işte süpürge kullanımına kadar ya da peçete katlamaya kadar günlük yaşamla ilgili, pratik yaşamla ilgili materyalleri kapsar. Bunun dışında dil ve okumaya hazırlık materyalleri vardır ki hani 3-4 yaşındaki çocukların bile bu materyalleri çok kolaylıkla kullanabildiklerini ve özellikle okumayı öğrenmeye hazır hale geldiklerini görürüz. Bunlar görsel okuma materyalleridir. Çocuklar işte bir takım resimlerle o resimlerin adının yazılı olduğu kelimeleri bir süre sonra birleştirmeye, eşleştirmeye başlarlar ve bu yolla da okumaya, önce görsel okumaya, daha sonra da gerçek manada okumaya hazır hale gelirler. Fen ve doğa materyalleri de çok keyiflidir çocuklar için kullanılması ve uygulanması. Bu materyaller sayesinde işte fen ve doğa ile ilgili şeyler soyut kavramları olmaktan çıkar, soyutlaştırılırlar. Çocuklar işte dünya haritasından Türkiye haritasına kadar değişik coğrafi şekillere kadar her şeyi öğrenirler. Örneğin bir çocuğa göl nedir diye soyut bir şekilde anlatmaya çalıştığınızda resimlerini ve videolarını gösterseniz bile bunu anlaması çok zordur, öğrenmesi çok zordur. Ama işte bir göl tableti vardır. Çocuk kendi hazırladığı renkli bir sıvıyı o tabletin içine döktüğünde oradaki çukurun göl olduğunu, etrafının kara parçası olduğunu çok güzel bir şekilde öğrenir ve bunu asla unutmaz. Bunun gibi başka fen ve doğa materyallerini de aynı şekilde kullanır. Yine matematik materyalleri Montessori sisteminin, metodunun en önemli materyallerinden biridir. Çünkü matematik çocuklar için öğrenilmesi çok da kolay olmayan bir Derstir, konudur. Oysa Montessori materyalleri çocukların matematik kavramlarını son derece somut şekilde öğrenmelerini sağlar. İşte sayı sistemleri, birlik, onluk, yüzlük, bunların karşılıkları olan somut materyaller, bunlarla toplama çıkarma yapılması, artan sayılar, azalan sayılar, bütün bunları yine materyallerin yardımıyla çok kolaylıkla yapabilirler. Yine 3-4 yaşındaki, 5 yaşındaki çocukların 4 basamaklı iki rakamı kolaylıkla toplayabildiğini bu materyallerle çalıştıklarında görebilirsiniz. Bunun dışında da genel anlamda coğrafya ve kültür materyalleri vardır. Burada da biraz önce sözünü ettiğim genel doğa şekilleriyle ilgili kavramları öğrenmelerine yardımcı olan materyaller ve genel kültürle ilgili, işte başka ülkemizin kültürü, dünyanın başka yerlerindeki kültürlerle ilgili de bilgi ve donanıma çocuklar rahatlıkla sahip olabilirler.